Lan muz kabuğunda mı arayacağım böyle? Of, polisler. Ana! Aa! Kapı kim? Abi! Arkadaşlar! Olaya bak! Güneşim. Bayılacaktım gerçekten. Çok korktum, bir anda geldi. Hadi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan yeni bir oyunda karşınızdayız Roblox'ta. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gece 3'te, saat gece 3'te berbercilik yapacağız. Bakalım neler gelecek başımıza. Hemen şöyle bir lobiye katılalım arkadaşlar. Katıldık. Bekliyoruz hemen. Bugün arkadaşlar Roblox'a saat gece 3'te bir arkadaşlar berber açacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Hadi hepiniz hep beraber izleyelim, oynayalım, görelim neler olacak. Hemen böyle biz buyuz. Geceleri çalışmaktan nefret ediyorum diyoruz. Ve arkadaşlar patronum neden berber dükkanını 7/24 yaptı diyor. Bundan ben de sinirlenirim arkadaşlar. Çünkü 7/24 berberiz. O sadece parasını istiyor. Peki. Sanırım bu benim kaderim. Evet arkadaşlar, bizim kaderimiz para kazanmak için gece kaç kaç olursa olsun berber dükkanı açacağız. Hemen şöyle girdik. Uyanın, iş arkadaşsınız. Şşt abim! Uyan! Siz. Hey vardiya bitti, gitme lan. Gece vardiyanız başladı. Ha ha, bu üzücü. Ne diyorsun kardeşim? Ne diyor arkadaşlar bu? Biz AsilXPlay. Hiçbir şeyden korkmayız. Ne diyor? Bu arada ben altyazıları çok okuyamıyorum. Kusuruma bakmayın. Bu yer herhangi bir yardımdan çok uzakta. Bu yüzden her şeye şey. Arkadaşlar diyor ki yani dalga geçiyor bizimle gece vardiyası yapacağımız için. Ya gitme! Vallahi korkuyorum. Işıkları yok mu oğlum bu berberin? Hayatta olsan görüşürüz. Kesin bu bir şey yapacak. Bu ürkütücü olacak. Tabii ki de ürkütücü olacak. Ay arkadaşlar çok korkuyorum. Hemen şöyle aç abi ışıkları artık. Oh! Çok güzel. Aç abi bütün ışıkları. Bu adam deli arkadaşlar. Ya vallahi deli abi. Sen niye dükkanın ışıklarını açmıyorsun? Karanlıkta arkadaşlar. Oh! Ne rahat. Müşteri de gelmiyor. Geçmiş oraya. Uyuyor. Oha, açtık hepsini. Arka odadan araçlar al. Arka oda deme bana canım. Oo. Arkadaşlar bak bunlar. Al abi bunu. Al arkadaşlar. Al abim. Al hepsini. Alalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar çok şanssız bir kişiyiz. Niye biliyor musunuz? En gece vardiyası bize geldi arkadaşlar. En korkunç gece vardiyası bize geldi. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Bizim başımıza gelen pişmiş tavuğun başına gelmez arkadaşlar. Abi şunları hemen alalım bunları. Tıraş masanın üstüne yerleştir arkadaşlar. Yerleştirmemizi istiyor. Yerleştirelim.
Arkadaşlar gece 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 yani olacak iş değil yani. Çok korkuyorum. Başka oraları yerleştir. Arkadaşlar bu arada siz de benim berber dükkanıma gelmek istiyorsanız kanala abone olup like atmanız lazım. Size davet edebilirim istiyorsanız. Şöyle koy, tamam. Of Freddy. Ay müşteri geliyor. Vallahi çok güzel. Yok lan müşteri değil. Aa vallahi yeni müşterimiz geliyor. Sen kimsin lan? Arkadaşlar başka biri olmasın. Gel abim otur. Gel abim gel gel. Hani bir tane tıraşçı var arkadaşlar. Terlikle vuruyor. Ben de vursam mı? Evet kardeşim. Nasıl yapalım senin saçını? Merhaba. Ben bir brokoli saç kesimi alabilir miyim? Senin saçın o kadar uzun değil ki. Sıcak görüneceksin dedik. Hayır, havalı görüneceğim dedi. Tamam. Peki canım, ne diyorsan söyle. Tamam hadi kesek o zaman. Saç kesmek. Süper atlayışlar. Tamam gel keseyim abi senin. Gel senin bir saçını kesem canım. Şöyle of kes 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 kes. Şuradan. Kesmedik mi lan? Oraya gidiyorsun dostum, sana mal oluyor. Nereye oğlum? Çok hasta görünüyor işte, gidiyorsun. Saçını kestik mi biz bunun? Anlamadım. Neyse yine parayı bıraktık, kesmişiz. Yine bir garipmişler arkadaşlar. Herkese adlı etkileşim. Radyo açalım. Radyoda ne diyor? Acil bir şey diyor. Hadi Türkçe çevir şunu. Acil mesaj. Bir katil serbest bırakıldı. En son ormana doğru koşarken görülür. Hayır. Çok tehlikeli olduğu için ormandan uzak dur. Bizim de dükkanımız ormanda. Böyle bir şey olamaz. Onu görürseniz polisi çağırın. Lan! Katil geliyor. Arkadaşlar. Abla. Hey. Haberi korktum mu katil içeride bu ormanda. Para kazanmak zorunda olduğum benim işim. Ne diyorsun ablacığım? Peki buradan çıkıyorum. Bu yer bana Krebs derir. Aa, eve giderken katile karşı koyma. Vallahi kesecek. İnşallah seni keser. Korkutuyorsun bizi burada. Ekmek parası kazanıyoruz biz abla. Ekmek parası. Ekmek parası. Allah. Ne oluyor? Ne oluyor? Anam! Böcekler geldi. Girin lan. Arkadaşlar bizi ya. Korkuttular bizi. Aa! Selamünaleyküm. Abim. Gel abi gel gel. Gel abicim gel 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 gel. Yeni bir müşteri geldi. Gel abicim senin saçını böyle bir sıfıra vurayım ben. Gel abim. Bana soluk bir saç kesimi ver. Tabii abim. Müşteriye hemen bir saç keselim şöyle. Senin saçını ben bir sıfıra vurayım abim. Gel abim şöyle keselim şuradan. Oh. Tamam abim. Sana 40 dolar.
İndir. O polis devriye atıyor. Fakirim dostum, lütfen onu alın. Tam fiyatı öde veya seni kel tıraşı edeceğim. Yapma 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 ya. Bırak gitsin ya. Voh voh, chill dostum, işte gidiyorsun. Böyle kaba bir insan. Sonunda kesin canavar olacak arkadaşlar bu. Ekmek kuru açarsın. 40. Lan kim dedi? Gel abim. O polis. Hiç korkmam. Artık güvendeyiz arkadaşlar. Rahat olun. Şu an güvendeyiz. Memur bu. Ha bu da konuşmaya geldi. Vallahi. Hey! Efendim. Polis bey. Memur bey. Merhaba. Merhaba memur. Yanlış bir şey yapmadım. Hayır ne? Hayır, bu saatte ne yapıyorsun? Berber. Çalışıyorum. Gece randevumda gece vardiyam vardı dayım. Çalışıyorum. Üzücü. Peki kötü bu üzücü, iyi haberlerim var. İyi sana kötü haberlerim var. Katil. Oğlum. Hadi Türkçe'ye çevir artık. Katil bir ormanda gizleniyor. Çalışan insanlara hedef alıyor. Abi gidelim. Nasıl görünüyor? Hemen evet. Bunun için bir ipucu yok. Ama insanlar onun insanın cihaz gibi olduğunu söylüyor. Kel mi dedi o? Herhangi bir yardıma ihtiyacın varsa polisi anladım. Telefon yok ki. Neyi arayacağım? Telefon yok abi. Lan muz kabuğunda mı arayacağım böyle? Of polisler. Ana! Aa! Kapı kim? Abi! Arkadaşlar! Olaya bak. Allah'ım. Güneşim. Bayılacaktım gerçekten. Çok korktum, bir anda geldi. Hadi. Bir anda geldi. Aniden. Ne oluyor? Hayır! Arkadaşlar. Ne olur bir jumpscare daha yemeyelim ya. Ne olur jumpscare yemeyelim. Ne olur jumpscare yemek istemiyorum artık. Koy abim koy. Merhaba. Merhaba. Vallahi rahatsızlık vermek istemiyorum. Çalışıp gideceğim. Oh, sonunda bir insan evladı. Gel abim. Allah sizden razı olsun abicim. Gelin gelin. Yemin ediyorum sizin için şey oldum. Yardımcı müşteri. Evet abim. Bana bir oyuncu saç kesimi ver. Tabii abicim. Tabii abim. Hemen veririm. Bay oyuncular saçlarını kestirmiyorlar. Biz niye buna takılıyoruz ya? Kardeşime dağınık bir saç kesimi ver. Evet ver. Bir çımpık gibi görüneceksin. Biz deliyiz arkadaşlar. Biz... Ben gidiyorum arkadaşlar. Bak biz öleceğiz abi. Müşteriye bir saç kesimi ver. Ver, ver abi gitsin ya. Şu var diye bitsin gidelim buradan ya. Var diye bitsin gitsin ya. Al sana 20 dolara mı alınıyor? Değişimini saklayabilirsin. Ne diyorsun? Ya böyle atraksiyonlu şeyler söyleyip gitme ya. Gitme! Ayağa jumpscare gelecek. Katil. Arkadaşlar katil geldi.
Lan katil bu. Katil arkadaşlar. Katil geldi. Hey bana bir milyarlık saç kesim ver. Vereyim abim. Saçı. Ne? Hayır. Tamam peruk da veririz abicim. Tamam. Peki. Sen pişman olacaksın. Ne? Ne? Ben ne yaptım insan? Kardeşim ayrılıyorum. Bitti Arkadaşlar şu an videoyu durdurup bir El Fatiha okuyabilirsiniz bizim için. Bu yer böyle tuhaf şeylerle dolu. Ha sen şimdi gördün gördün oğlum, bittik biz. Wow! <laughs> Bu ne? Süpürgeyi ver bana. Bittik ya. Bittik abi ya. Sen niye adama? Kes abi, yandaki saçları kes ya. Yandaki saçları kes ya. Bir çıkmarak tutamıyoruz mu biz ya? Ben böyle korkuyorum ya. Der ki var diye de arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şu an bu arada sizin için dünyanın en korkunç oyununu oynuyorum. Bir like atıp abone olmayı bana çok görmeyin. Faktör geldi. Süpermen geldi. Çok, çok korkunç olacak. Hey! Bana o saçı sat ya da başka bir şey. Ne saçı lan? Bunun üstesinden gelmek için yeterince ödeme yapamıyorum. Ya! Burada bedava. Abi bizde peruk yok. Harika, arabayı yükle. Ne yükleyeceğiz? Arkadaşlar ne yüklüyoruz lan? Bu ne lan? Çantaları yükleyelim hadi bakalım. Aniden jumpscare gelirse var ya vururum yemin ediyorum. Biz neden gecenin köründe bir vardiya yapıyoruz ya? Arkadaşlar ben vardiya yapmıyorum, bırakıyorum işi ya. Telefonla yok, telefonla yok abi, 911 mi burada? Arayamayacağız ya. 911'de arayamayacağız ha. Arkadaşlar bakın bu oyunu biri yorumlara yazsın. Biz herhalde yani çok korkunç şeyler yaşayacağız. Oynayamayacağım gibi hissediyorum. Siz yorumlara yazın bunun devamını. Vallahi çok korkunç bir oyunmuş arkadaşlar. Arkadaşlar çok korkunç. Abi ne olur bir şey yapma. Yüklüyorum. Aniden jumpscare. Allah! Bana hapishaneden kaçmış. Allah hapishaneden kaçmış herhalde. Gel abim. Gel. Ne istiyorsunuz? Hey bana bir saç kesim ver. Senin saç şimdi. Hey bana üzücü bir gece vardiyasından çalıştığımı söyle, hemen bir saç kesim var. Hadi. Eğleniyor, benimle dalga geçiyor musun? Ne istiyordu bu arada, göremedim. Duyamadım yani, okuyamadım. Hey bana bir sigma saç kesimi alabilir miyim? Ne? Bizden istiyor ki sigma bir saç kesimi istiyormuş bizden. Sen kim, sigma kim oğlum, hayırdır ya? Ya kes kes abi para. Yemin vardiya bitsin de Allah'tan başka bir şey istemiyorum ya. Ne yaptın? Bunun için ödeme yapmıyorum. Ya sigma saçı istemedin mi?
Ha lan o. Oo, yılmak için güzel. Biz arkadaşlar bak şu siz yazan karakter var ya, şu an gösteremiyorum, masum yok. Malız. Ben banyoyu temizlemeyeceğim. Banyoyu da bir temizleyeyim. Bismillah. Oğlum banyoya kim girdi? Tuvaletten kesin biri çıkacak. İzleyin. Ya oğlum ya, böyle korkunç. Arkadaşlar bakın kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bak sizin için var ya öyle bir video çekiyorum ki. Çok korkuyorum, bir şey çıkacak buradan. Artık tuvaletten biri şimdi jump scare atarsa ölürüm. Abi! Aa! Çıkacak. Vallahi çıkacak. Kaç lan kaç. Aa! Kapat. Ha telefon. Telefon, telefon. 112 112 911. Evet arkadaşlar. Şu an durdurmaya çalıştım oyunu. Şu an çok güzel bir sahne oldu. Eğer beğendiyseniz bunun part 2'sini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bunu part part yapacağım. Şu an çok heyecanlı bir sahnedeyiz. Eğer bu kanala abone olup like atarsanız bunun part 2'si geliyor. Şu an bir adam bize sürprizi var olarak geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu oyunu bitirmemizi istiyorsan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Çok heyecanlı bir sahne geliyor. Part 2 gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hadi sizdeyiz arkadaşlar, hadi. Hadi arkadaşlar hadi. Çok korkuyorum.